Oo, ne çıktı? Hakikaten bu çok mantıklıymış. Niye yapmıyorlardı bunu? Anı gibi kodladım.
Ha, bakalım nasıl bir şey.
Herkese merhabalar. Gökhan Napıyosun kanalında bugün size aburlarımız var, cuburlarımız var bir sürü. Yunanistan'dan geldik biz. Bir sürü oralardan böyle çikolata, böyle bir şeyler. Bu neyse artık. <laughs> Böyle bir şeyler topladık.
Böyle bir şeyler.
Bunları tadacağız. Belki Yunanistan'a birilerinin yolu düşer. Bunu çok beğenmişlerdi der. Tatmak isterler. O yüzden bunları tada tada sizlere de göstereceğiz. Bu sefer 3 tane yapmıyoruz. Kaç taneymiş? 2, 4, 6.
10.
Saydın mı?
Yok 9.
2, 4, 6, 8, 9 tane.
Aynen 9.
Ayşegül'den kalanlar.
Aslında 10 tane. Bir tanesini Ayşegül ben bunu vermem dedi.
<laughs>
Bunu sadece ben yiyeceğim dedi. Onu kaçırdı bizden. <laughs> Evet, şimdi başlıyoruz bakalım. Kameranın arkasında Merviş var. O da bana da vermeyi unutmayın sakın diye bekliyor.
İlk bu.
Kameraman payı.
Tamam, sen bilirsin hangisi diyorsan.
İlk A.
Şuradan açıyormuşuz galiba.
Ay çok merak ediyorum. Nasıl bakayım?
Neymiş bu, bir görelim.
Evet, onları da okumadık.
Oreo Crunchy Bites mıymış?
Çok güzeller.
Nasıl okunuyor?
Crunchy Bites.
Bits. Nasıl bir şey? Ha.
Yine Oreo.
Tadı bakalım mı?
Çikolata kaplı Oreo gibi bir şey bence, değil mi? Mini
Bakıyorum ben.
Hadi bakalım.
Oreo'ların çikolata kaplısı gibi. Ver bakalım.
Ben bu arada paketini de göstereyim şöyle.
Çok güzel. Çok güzel.
Burada aç diye bir şey varmış. Bu ne acaba bu?
Hı hı. O ne? Ben ona baktım demin.
Şöyle sarı bir şey var arkasında.
Çok güzel tabii ki.
Ben de ağzıma atayım da.
Çok güzel, ben sevdim.
Güzelmiş. Oo, ne çıktı? Acayip hoşuna ki bu. Niye böyle oldu?
Kim bilir? Güzelmiş.
Ha, bunu şey yap diye mi yoksa?
Evet, etiketi kapatırken.
Aha.
Hadi bakalım.
<clears throat> Yapamadın ki.
Bunu ayrı <laughs>
<laughs>
Mantıklıymış. <laughs>
O zaten birazdan biteceği için etikete gerek yok bizde.
Evet, yorumları alalım hanımlar.
Klasik Oreo tabii ki.
Yani
Mis gibi.
çok da wow değil bence. Oreo.
Ama güzel.
Ama güzel ya.
Yani Oreo kısmı güzel.
Bence güzel.
Üzerine çikolata dökülmüş gibi.
Kahve yanı mis.
Küçük Oreo'nun dışına çikolata var.
Ha, çok farklı, hani biraz daha üzeri daha kremalı olsa daha hoşuma giderdi sanki benim.
Evet, çikolata kaplı. Geçelim.
Güzel güzel ama wow değil bence. Siz bilirsiniz.
Milka. Milka. <laughs>
Bu Milka bonibonlu muydu?
Milka.
Neydi bakalım?
Annem bonibonlu Milka.
Aynen, bunu gördüğümde hakikaten bu çok mantıklıymış.
Evet.
Niye yapmıyorlardı bunu <laughs> acaba diye düşündürmüştü beni.
Ama içi nasıl acaba hani? Bakalım bir görelim.
Bakalım düşündüğümüz gibi mi?
Bakıyoruz. Dın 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 dın.
Şöyle kırdım.
Kırdık.
Bir görelim içini de.
Çok merak ediyorum. Ay burnuma çıkmış oradan.
Ha. Ben kırık kırıktır sandım ama şeymiş.
Şöyle
Orası benim.
Sarı, sarı olan benim.
üçe böldüm. Buyurun sarı.
Çok güzel.
Çok güzel geldi hakikaten. O bonibonları da özlemişim. Şimdi yiyince fark ettim. <laughs>
Kaptan sen ne yaptın ya?
Çok güzelmiş, çok mantıklı.
Çıtır çıtır içi değil mi?
Evet, çok güzel.
<laughs> Ay keşke bundan birkaç tane alsaydık. Yine gidelim.
Evet, çok güzelmiş. Başarılıymış.
Maşallah.
Milka benden olur aldı. Hanımlardan da olur aldı.
Benden de.
Bundan gördüğümüz gibi alalım.
Yeni bir Yunanistan turuna, günübirlik turda. Bu arada onun videosunu da yayınlayacağım. Önce bunu mu yayınlarım, bunu sonra mı yayınlarım bilmiyorum.
Ay çok güzelmiş bu.
Sadece ikiye böleceğim.
<laughs>
Tabii ki Christmas
Merry Christmas.
Merry Christmas.
çikolataları. Sadece bir tanesi burada. Ama buna bir bakalım. İçi likörlü falan değil değil mi bunun? Sen bir incele bakalım onu.
Neyli değil? Ben Noel Babalı alacağım.
Yo, süt ve bitter çikolata diyor.
Hayır tamam o zaman.
Bitter mi? Ben bunu alacağım.
Şöyle bir şey.
Dur ben bir bakayım yine kontrol edeyim anne söylediği gibi.
Merry Christmas. Bakalım.
Sen yine kontrol et.
Burada bir Hacı Baba var böyle. Noel Baba.
Acı baba mı?
<laughs>
<laughs> Acı baba.
Hemen bunu bir şöyle bir içine bakalım.
Ay dur göremiyorum. Çok hızlı yapıyorsun.
Sorry.
Ha içinde bir şey yok mu ya? Ne var onun içinde? Bir şey var gibi de duruyor, yok gibi de duruyor.
Yok yok, normal kremalı bu.
Tamam göbüşü Ayşegül yesin.
Burayı ben yiyeyim.
Kafayı ben alabilirim. Şöyle.
Bana da bacakları kaldı. Butlar bana kaldı, butlar.
Ha.
Çok güzel. Çok güzel.
İçinde var bir şey.
Krema.
Gofret.
Krema var. Ev gofret gibi, krema gibi bir şey var.
Krema.
Bak çıtırlık da var.
Ama çok güzelmiş hakikaten.
Ama.
Kremalı çikolata çok hoşumuza gidiyor bizim. <laughs> Çok beğeniyoruz.
İçinde gofret diye bir şey de var.
Direkt Merry Christmas diye sattıkları Oscar'mış. Oscar'ın
Ay çok güzelmiş. Tam kahve yanı. Mis gibi.
çok güzelmiş, evet.
Bence biz İskeçe Karnavalı'na bir tur daha Jumbo'ya götürüyorsa bizi.
Fındıklı sanırım birazcık onu. Yani üzerine çoğu yazanlar Merry Christmas, Happy New Year ve şuradaki şey kısımda Yunanca olduğu için çok fazla şey yapamadım ama gayet güzel.
Geçelim.
Evet, sıradaki The next one
Ne yiyoruz?
Şunu biliyorduk zaten.
Lakta.
Neyse yine olabilir.
Bu Lakta'nın bir sürü şeyi vardı orada.
Biliyorum.
Bir sürü çikolatası vardı. Sadece bunlar değil.
Ben bunu Ayşegül hemen yiyecek gibi diye aldım. Ama sen
Şuradan kenarından kesiyorum.
video deyince.
Gofretli.
Bu Milka'nın da vardı bundan.
Aynen Milka'nın da vardı böyle kutuda.
Milka'nın da var.
Şöyle bakınız.
Aynen şey. Yuvarlak gofret.
Yuvarlak gofret.
Yok yuvarlak şekli.
Yuvarlak gofret. Yuvarlak şeklinde.
Neyse kes sen yine de çikolatasına bakmış olalım.
Şöyle böldüm.
Tamam. Hemen alıyorum.
Ayşegül bunları sonra devam etsin diye küçük küçük parçalar alıyorum.
<laughs> Ben de bakayım.
Bu da çok güzel.
Güzel.
Öncekinin tadı kaldı ağzımda, alamadım.
Çikolatalar çok kaliteli.
Lakta da başarılıymış.
Sevdim ben.
Lakta'nın bir sürü şey vardı. Onlar denenebilir kıvamdaydı aslında. Bunda mı sıra?
Çok merak ettim bunu.
Bakalım.
Hiç merak etmedim onları.
La Crema bisküvi içerisinde
Hı.
Kurabiye mi acaba?
çikolata var tarzı, kurabiye içerisinde. Biscotti alle.
Fındıklı bir şey galiba. Bak şurada
Tabi tabi.
Hı hı.
fındık mı?
Fındık ve nane.
Nane mi?
Nane mi?
Nane değil mi o?
Yok canım, fındığın şeyidir o. Nane mi?
Çotanak.
Eyvah.
Nane değil, nane değil. Doğru söylüyorsun.
Fındığın kabuğudur, şeyidir. <laughs> Yaprağıdır.
Öyle yeşil yeşil görünce ben
Nane mi deyince.
nane gibi kodladım.
Aa, bakalım nasıl bir şey. Kurabiye bu, çay yanı.
Bunun paketlemesi daha güzelmiş. Diğerlerine göre daha kaliteliymiş.
Elini çek, biz de bir görelim.
Açamadım da açayım. Fiyatları hiç şey yapmadık. Fiyatları işte 1,29 öyle euro.
Hiç bilmiyoruz. 2, 2,5 maksimum bence aldığımız çikolatalar maksimum üçlü civarıdır bence.
Üçlü hatırlamıyorum bile ben. Var mıydı?
Var var. Oreo, bizim aldığımız Oreo 2,5 muydu? 3,5 muydu? Neydi Ayşegül ya?
Aa.
Evet.
İkili bir şey miydi?
Şimdi şunları da ben kenara alayım.
Maksimum 3'tür ya.
Bunu bir kesip içine bakalım.
Çok güzel kokuyor.
Bakalım.
Kremalı, çikolatalı.
Yine mi? Oy.
Ben buradan alacağım.
Şey, biskremin kakaolu şekli gibi değil mi?
Al
Hı hı.
Bizdeki biskremin bana yarıya bölebilirsin.
tatlım bunu. Şuradan bölündü zaten de.
Oo şey, bomba.
Aynen aynen. Bomba gibi.
Şöyle görünebiliyor mu?
Çok ev yapımı gibi.
Hı hı.
Tereyağı bol. <laughs> Margarindir o.
Güzel ama wow değil bence.
Kıyır kıyır. Ama çay yanında güzel.
Yani çok yeşil değil. Fındıklı gerçekten ama bizdeki fındıklılar daha güzel bu arada.
Kurabiyesi çok tatlı değil.
Onu kesinlikle söylemem lazım. Yani wow dedirtmedi. Kötü değil ama
Çikolataların üstüne zaten.
onlardan sonra muhtemelen öyle geldi. Bunu da kenara ayırdık. Şöyle bir daha kutusunu gösterelim.
Şurada bir kırıntı var, dikkat edin.
Başak Hanım. Başak Burcu Hanım. Bir şey olmaz. <laughs>
Dökmeyin.
La Crema diye kutusunu da gösterelim. Bunu da kenara aldık. The next one is...
<clears throat>
Poker.
Ya pokermiş adı.
Şeker komasına girmeyelim biz bu videoda.
<clears throat> Poker.
Vanilyalı gofret.
Gofret, klasik bir gofret bence o.
Aynen öyle gözüküyor.
Bu ne?
Adı enteresanmış, poker.
Çok tatlı geldi.
Şu üstündeki ne?
Hı?
Bu.
Vanilya.
Hmm. Ay çok güzelmiş içi.
Hiç düzgün açamadım ama.
<laughs>
Vanilya kabuğu galiba değil mi? Aa şey, neydi bizim?
Isır bakalım.
Bizdeki gofretin adı neydi bundan ya?
Hoş beş.
9 kat. Ha, hoş be.
Hoşbeş, hoşbeş.
Yok, ben ikiye bölelim onu.
Buyurun.
Yapamayacağım. Şu an böyle şekerim tavan olacak gibi. Şöyle bir şey. Gevrek.
Hiç alamadım tadını.
Ben.
Aa.
<laughs>
İster misin? Buyurun.
Sade gofret.
Hiç vanilya alamadım.
Vanilyalı. Vanilyalı.
Öbürünün tadı kaldı ağzımda. Bunu aslında bir yudum su almak lazımdı.
Direkt vanilyalı gofret.
Güzel ama çok bilindik. Hani özellikle gittiğiniz zaman hani farklı lezzet arayanlar için bunu atlayın derim.
Çıtır çerez.
Bildiğimiz bir tat. Yani oradayken alıp kıp kıp bunu <laughs> yerim tarzı da olabilir. Poker vanilya.
Evet. Geçiyoruz.
Geçtik.
Göster bakalım Ayşegül.
Buna geçtik. Doma.
O neymiş? Doma kek bar. Ha. Çok benzer ya. Bunlardan bizlerde de var ya. Bizim ülkede de var.
Evet.
Bundan vardı. Bundan ben görmüştüm.
Bu biraz daha acı bir çikolata gibi bende bir şey yaptı.
Acı mı?
Bitter gibi.
Bitter çikolata gibi hissettirdi bana. Bakalım.
Kek. Yani normal kek.
Buyurunuz.
Güzelmiş.
Şöyle gösterelim. Çok klasik aslında.
Çok güzel. <laughs>
İçi marshmallowlu.
Hı hı.
Güzelmiş.
Var bizde de bunlar ya.
Tadı çok güzel.
Hı hı.
Güzelmiş. Hatta bir çay hissettirdi şimdi. <laughs> Bunu yiyeceğiz mecbur.
Hı hı.
Islak ıslak.
Zaten. Poşetini kenara alayım. Şöyle bir daha göstereyim. Cake var. Doma.
Evet. Ben
Evet. Geldik bunlara.
burada adadan ayrılıyorum. Daha fazla yiyemiyorum galiba. Bunlar ne?
Biri fındıklı, biri
Marshmallow mu? Ne bunlar?
yok, biri fıstıklı.
Yo, helva mı bu?
Bu fıstıklı, bu Antep fıstıklı.
Ne bu?
Antep fıstıklı.
Marshmallow'umsu galiba şeyleri.
Antep fıstık.
Bakalım bakalım. Bence önce fındıklıyı, en son Antep fıstıklı yapalım.
Tamam.
Bir görelim ekranda da. Yan tut. Helva gibi duruyor ya. Hani köpük helva gibi bir şey sanki.
Evet, o tarz duruyor.
Hı hı. O tarz gibi.
Bunu nasıl keseceğiz?
Hiç, hiç de sevmem öyle şeyler.
<laughs>
Keselim.
Çok yumuş yumuş gibi geldi.
Döküldü.
Sert mi? Yok.
Buyurunuz.
Alayım.
Yapış yapış. Oo, ben yokum.
Yapış yapış. <laughs>
Öyle bir şey yok. Merviş buyurun.
Hayır hayır, gerçekten.
İkiye bölelim gel.
Teşekkür ederim.
Onu da ikiye böldüm. Evet, tatmadan kaçmak yok. Bana şeysiz kısmı geldi.
Ay, yapış yapış zaten.
Ayşegül de beğenmedi. Ya yemem ben bunu ya.
Ne yedik ya şimdi?
Hmm.
Yer misin? Ben sevmedim. <laughs>
Ay çok kötü. Yer fıstıklı.
Evet.
<laughs>
Bu bana kalır muhtemelen.
Ay.
Hani böyle bir şey var mı?
Biz ne yedik ya?
Nougat bar diye geçiyor. Bu da mı Nougat barmış? Evet, Nougat bar diye geçiyor bunlar. Neyse artık o.
Hmm.
Böyle bir şeymiş. Yani şey, o köpük gibi dediğim şeyin
Anlaşıldı o.
tadını sevmedim.
Ağzımda büyüdü.
Evet. Geçtik bunu.
İnşallah aynısı gibi değildir.
Şimdi Ayşegül ve ben Antep fıstığını çok severiz.
Çok.
Antep fıstığına bayılırız. O yüzden bunu en son... Aha, daha şeyini göstermedim, pardon. Hemen açmaya başladım. Nuga.
Nuga.
Nuga var mıydı bizde ya?
Yoktu.
Öyle bir marka yok değil mi? Buyurun.
Çok korkuyorum.
Merş.
Yok ben yokum. Hmm. Yemezler. <laughs>
Öbürünün tadı çok keskindi. Bu daha güzel.
Hı hı.
Afiyet olsun.
Antep fıstığı tadı vuruyor bunda. Bu güzel. Güzel ama özellikle wow bu neymiş, bunu kesin yiyin, bayıldım, muhteşem diyemeyeceğim.
Böyle bir şey alınmaz zaten ya.
Böyle çok yapış yapış, çok şeker.
Ay.
Evet. En iyilerimizi söyleyelim.
Tabii ki Milka Oreo.
Oreo, Oreo.
<laughs>
Bunu mu seçtiniz?
Milka.
Evet. Milka.
Evet. Bence Milka.
Bence hem Oreo hem Milka.
Evet. Bunları seçtik. Bizden bunlar geçti. Bizim bir tur planımız daha olabilir. Bir karnavalı, İskeçe karnavalına doğru.
Hmm.
Orada bir tur daha yaparsak değişik oralarına çikolatalar, belki değişik yapıp farklı cipsler, farklı abur cuburlar alıp göstermeye çalışabiliriz.
İçecek.
Bugünlük bizden bu kadar. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.